Herkese Organik Zeka kanalından merhaba. Pek çok insan gerçeklikten kaçmak istediği veya arzu ettiği gerçekliği yaşamaya çalıştığı için çok popüler olmuş bir yöntem var. Kuzgun gerçeklik değiştirme yöntemi. Kulağınıza garip geldi mi? Evet, çünkü gerçekten de değişik bir yöntemden bahsedeceğiz. Bu yöntemi deneyin, sonucunu çok hızlı bir şekilde görün. Bu videoda sizlere arzu ettiğiniz gerçekliği zihinsel olarak ziyaret etmek ve aynı zamanda istediğiniz gerçekliği tezahür ettirmek için kullanabileceğiniz çok popüler bir gerçeklik değiştirme yöntemini anlatacağım. Gerçekliği değiştirme yöntemleri mevcut gerçekliğinizden arzulanan rüya gerçekliğinize zihinsel olarak seyahat etmek için kullanılan yöntemlerdir. Benim bakış açıma göre arzu edilen gerçekliği zihinsel olarak ziyaret etmek için sadece kuzgun gerçeklik değiştirme yöntemini kullanıyor olsanız bile bu içinde yaşadığımız üç boyutlu dünya ile uyumlu bir gerçeklik olduğu sürece zamanla mevcut gerçekliğiniz haline gelebilir. Birçok Harry Potter hayranının yaptığı gibi zihinsel olarak Hogwarts'ı ziyaret ediyorsanız bunu çok yakında tezahür ettiremeyebilirsiniz. Çünkü bu mümkün değildir. Ancak size neşe ve tatmin getiriyorsa Hogwarts'a ara sıra yaptığınız gezilerin zihinsel olarak tadını çıkarabilirsiniz. Sadece gerçeklerinizi karıştırmaya başlamadığınızdan emin olun. Gözünüzde canlandırdığınız her şeyin çok kısa bir sürede gerçeğiniz haline gelebileceğini düşünmemin nedeni insan zihninin sahip olduğu gücün türünü bilmemden kaynaklanıyor. Bir kişi inançla ve niyetle görselleştirirse, görselleştirdiği her şeyi hayatına çekebilir. Kuzgun gerçeklik değiştirme yöntemini nasıl yapacağınızı adım adım anlatacağım. 1. Yorgun olduğunuzdan emin olun. Kuzgun değiştirme yöntemi uykuya dalmanızı gerektirir. Bu nedenle her zaman her yerde uyuyabilen bir insan değilseniz önceden yorgun olduğunuzdan emin olmalısınız. Bu kuzgun gerçeklik değiştirme yöntemini denemeyi planladığınız gün erken kalkmanızı veya ondan önceki gün biraz fiziksel egzersiz yapmanızı gerektirebilir. Buradaki amaç biraz yoğun olmak, böylece meditasyondan uyuyakalmak ve gerçekliğinizi değiştirmek için doğru zihniyette olmaktır. 2. Huzurlu ve sessiz bir yere uzanın. Bu kesintisiz olarak uzanıp rahatlayabileceğiniz, meditasyon yapabileceğiniz ve uykuya dalabileceğiniz bir yer anlamına gelir. Bu nedenle özel ve rahat bir yere ihtiyacınız olacak. İçeriye kimsenin girmediğinden ve ayrıca bu yöntemi uyguladığınız odanın rahat olduğundan emin olun. Kuzgun metodu için yatağınıza deniz yıldızı pozisyonunda uzanmanız gerektiğini bilmek önemlidir. Bu şekilde daha iyi rahatlayabilir ve daha derin bir meditatif duruma girebilirsiniz.
3. Meditasyon müziği açın. Bir gerçekliği değiştirme yöntemini ilk defa denerken yardımcı olan bir şey biraz meditasyon müziği açmaktır. YouTube'da bu tarzda birçok müzik bulabilirsiniz. Meditasyon müziği beyninizin hem görselleştirebileceğiniz hem de tezahür ettirebileceğiniz teta durumuna girmesine yardımcı olur. 4. Kaslarınızı gevşetin. Meditasyon müziğini veya subliminal mesajları açıp deniz yıldızı pozisyonuna geçtikten sonra her meditasyondan önce yaptığınız gibi kaslarınızı teker teker gevşetmeye başlamalısınız. Başınızın ucundaki kaslardan başlayarak kaslarınızı gevşetmeye başlayın. Ardından yüzünüz, omuzlarınız ve ayak parmaklarınızın ucuna kadar gevşeyin. Her kasın gevşediğini görselleştirin ve hissedin. Vücudunuzun yumuşak ve rahat olmasına izin verin. Nefesinize odaklanın ve tüm olumsuzlukların vücudunuzu terk etmesine izin verin. Zihninizi sahip olabileceğiniz tüm düşüncelerden arındırın ve tüm dikkatinizi gerçekliği değiştirme sürecinize odaklayın. 5. Olumlamaları tekrarlarken saymaya başlayın. Kuzgun gerçeklik değiştirme yönteminin bir sonraki adımı da en önemlisidir. 100'e kadar saymaya başlamalısınız. 100'e kadar sayarken olumlamalarınızı söylemeye başlayın. Acele etmeden saymanızı, her sayıyı ve her olumlamayı hissetmenizi ve en basit olumlamalarla başlamanızı, daha uzun olanları sona bırakmanızı tavsiye ediyorum. Basit bir olumlama örneği "değişiyorum" olabilir ve daha karmaşık bir olumlama "arzulanan gerçekliğimin kapılarını açıyorum" şeklinde olabilir. Ayrıca tüm süreci bir merdiven çıkıyormuş gibi hissetmeye çalışın. Her adımda merdivenin tepesine daha yakınsınız. 6. Arzuladığınız gerçekliği görselleştirmeye başlayın. 100'e kadar saydıktan sonra arzulanan gerçekliğinizi olabildiğince detaylı bir şekilde görselleştirmeye başlayın. Çevrenin nasıl göründüğünü, yanınızda kimlerin olduğunu, nasıl göründüğünüzü, nasıl giyindiğinizi, nasıl hissettiğinizi ve bunun gibi şeyleri gözünüzde canlandırın. 7. Niyetinizi kullanın. Kuzgun gerçeklik değiştirme yöntemini kullanmanın bir diğer önemli adımı, arzu edilen gerçekliği gerçekleştirmek için güçlü bir niyet eklemektir. Elbette bu, ancak arzuladığınız gerçekliğin içinde yaşadığımız gerçeklikle uyumlu olması durumunda mümkündür. Arzu edilen gerçekliğiniz bir arabaya sahip olmak veya mutlu bir evliliğe sahip olmak gibi elle tutulur ve ulaşılabilir bir şeyse, o zaman bu yöntemi kullanmak kesinlikle hayal edilen gerçekliğe daha hızlı ulaşmanıza yardımcı olacaktır.
8. Uykuya dalmak. Bir süre hayalinizdeki gerçekliği görselleştirdikten sonra değiştiğiniz hissine sahip olacaksınız. Bu duyguyu açıklamak zordur. Ancak arzuladığınız gerçekliğe ulaştığınızı anlayacaksınız. Hedefinize ulaştığınızı söyleyen bir içgüdü gibi olacak. Bu duyguya sahip olduğunuzda bu duyguyla uykuya dalmak için kendinize izin verin. Bu şekilde arzu ettiğiniz gerçeği rüyanızda deneyimleyeceksiniz ve hatta tezahür ettirmeye çalıştığınız şeyin zaten olmakta olduğu veya çok yakında gerçekleşeceği tamamen farklı bir gerçeklikte uyanabilirsiniz. Kuzgun yöntemi güvenli mi? Birçok kişi internette kuzgun yöntemini kullanmanın bazı tehlikeleri olup olmadığını soruyor. Bu yöntemi kullanmanın iki amacından bahsediyorum. Kendi gerçekliğinizden zihinsel olarak kaçmak ve hayal gücünüzde rüya gerçekliğinizi ziyaret etmek ve ikinci amaç gerçekliğinize bir şey tezahür ettirmek. Öncelikle belirtmek isterim ki bu yöntemi doğru kullanırsanız hiçbir tehlikesi yoktur. Tek tehlike, örneğin onu gerçekliğinizden kaçmak için kullanıyorsanız ortaya çıkabilir. Mevcut gerçekliğinizle bağlantınızı kaybedersiniz ve var olmayan bir gerçeklikte yaşadığınızı düşünmeye başlarsınız. Ancak şizofreni veya depresyon gibi herhangi bir ciddi zihinsel ve duygusal hastalık yaşamıyorsanız bu olmamalıdır. Son 6 ay içerisinde şiddetli depresyon yaşadıysanız şimdilik herhangi bir gerçeklik değiştirme yöntemi denemenizi tavsiye etmiyoruz. Sadece gerekli tıbbi desteği alarak tamamen iyileşene kadar ve duygusal olarak iyi hissedene kadar bekleyin. Bunun gibi farklı yöntemleri anlatmamı istiyorsan yorumlarda bunu belirtmeni senden rica ediyorum. Teşekkürler ve sevgiler.